Ya dediğimiz gibi bugün ikinci önemli olay olarak Rabbin sofrası, birlikte Rabbin sofrasına yaklaşacağız. Elimizden geldiğince Rabbin sözüne uygun bir şekilde ayda bir bunu yapmaya çalışıyoruz ve gerçekten Rabbin sofrası çok çok önemli. Derin gerçekler içeren, derin sembolik anlamları olan bir sofra bu. Ben bunun için İbraniler sekizinci bölümden bir bölüm, ayet, birkaç ayet okumak istiyorum. sekizinci bölüm, sekizinci ayetten itibaren. Oysa halkını kusurlu bulan Tanrı şöyle diyor. İsrail halkıyla ve Yahuda halkıyla yeni bir antlaşma yapacağım günler geliyor, diyor Rab. Atalarını Mısır'dan çıkarmak için ellerinden tuttuğum gün onlarla yaptığım antlaşmaya benzemeyecek. Çünkü onlar antlaşmama bağlı kalmadılar. Ben de onlardan yüz çevirdim diyor Rab. O günlerden sonra İsrail halkıyla yapacağım antlaşma şudur diyor Rab. Yasalarımı zihinlerine işleyeceğim, yüreklerine yazacağım. Ben onların tanrısı olacağım, onlar da benim halkım olacak. Hiç kimse yurttaşını, kardeşini Rabbi tanı diye eğitmeyecek. Çünkü küçük büyük hepsi tanıyacak benim. Çünkü suçlarını bağışlayacağım, günahlarını artık anmayacağım. Tanrı yeni bir antlaşma demekle ilkini eskimiş saymıştır. Eskiyip köhneleşense çok geçmeden yok olur. Amin. Ya dediğim gibi gerçekten e, Rabbin sofrası derin gerçekler içeren e, bir sofra. E, bu sofranın çok önemli bir anlamı da Bize yeni antlaşmayı hatırlatan, yeni bir antlaşmanın daha doğrusu yapıldığını hatırlatan bir sofra. Hatırlarsanız İsa Mesih ne zaman ki ekmeği verdi ve sonra kaseyi verdi, bu kase benim kanımla gerçekleşen yeni antlaşma, antlaşmadır dedi. Gerçekten bu her defa bu sofraya yaklaştığımızda hatırlıyoruz ve hatırlamalıyız. Tanrı'nın, İsa Mesih'in bizlerle kestiği antlaşmayı. Yeni antlaşma ya da antlaşma e, sözü çok çok önemli. O kadar önemli ki bizim kutsal kitabımız nasıl ayrılıyor? Eski antlaşma ve yeni antlaşma. Eski ve yeni antlaşma. Biz ne zaman ki <coughs> böyle yeni antlaşma, eski antlaşma sözünü kullanıyoruz, buradan sanki bu antlaşmalar bir birer kitapmış gibi geliyor bize. Yok. Antlaşma demek kitap demek değildir. Eski ahit ya da eski antlaşma derken e, biz bir kitap olarak bunu algılamalı, algılamamalıyız. Ya da yeni antlaşma derken biz bunu bir kitap olarak algılamamalıyız. Bunu daha fazla bu antlaşmaların içinde açıklandığı kitaplar olarak e, anlamalıyız. Yani eski antlaşma, e, eski ahit Tanrı'nın geçmişte İsrail halkıyla, insanlarla yaptığı antlaşmaları içeriyor. Yeni antlaşmada Matta, Vahiy'e kadar Tanrı'nın İsa Mesih'le, insanlıkla e, kestiği, yaptığı antlaşma anlamına geliyor. Yani kutsal kitap tüm olduğu gibi hem eski antlaşmaları, antlaşmaları içeriyor hem de yeni antlaşmaları içeriyor. Ve bu antlaşma düşüncesi gerçekten çok çok önemli. Biz o kadar alışmışız bu yeni antlaşma, eski antlaşma, bunları deyip geçiyoruz. Ama bunun, bunun önemi çok çok önemli. Ne zaman ki bir antlaşma var, e, bu antlaşmaya göre de bir yaşam stili, stili olması lazım.
Bu antlaşma Tanrı insanlarla yapıyor. Ve bu antlaşmayı yapan Tanrı'nın kendisi, insan kendisi Tanrı ile antlaşma yapamaz. Tanrı kanunlarını koyuyor, Tanrı şartlarını koyuyor ve insanlar da o şartlarla, o kurallarla Tanrı'ya yaklaşmalı, Tanrı'yla ilişkisini, yaşamını sürdürmeli. Ne zaman ki biz diyoruz eski antlaşma, o eski antlaşmada biliyoruz bir sürü kanunlar var, Musa'nın kanunları var ve bu kanunlarla önceki zamanlarda insanlar o kanunlar üzerine e, onlara bakarak, onların üzerine e, merkezlenerek Tanrı'ya yaklaşıyordu. Ve Tanrı da halkıyla olan ilişkisi bu antlaşmalar bağlamındaydı. Bu antlaşmalar çevresindeydi. Yani bu antlaşma bir yerde öyle diyebiliriz. Bugün hepimiz biliyoruz. Bir araba alırız ya da ne bileyim bir ev alırız ya da kira olur. Kontrat. He, kontrat, o düşünce var. He, işte e, bu evde oturabilirsiniz, işte şartlar şu, şunları yapmalısınız vesaire. Eğer bu kontrata e, riayet etmezseniz benim hakkım var sizi bu evden çıkarmaya. He? Ve özellikle gerçekten bu Tanrı'nın antlaşmaları da böyleydi. Ve eski antlaşmada gerçekten Tanrı İsrail halkıyla antlaşmalarda bulundu. Okuduğumuz gibi, ama İsrail halkı maalesef bu antlaşmalara sadık kalmadı ve bundan dolayı da birçok kez Tanrı'nın yargısına maruz kaldı ve Tanrı'nın o bereketlerini, Tanrı'nın e, o antlaşmalar aracılığıyla e, vaat ettiği o kurtuluş olsun, bereketler olsun, gönenç olsun, bunlara sahip olamadı. Bunlardan mahrum oldu. Ee, eski antlaşmaya bakacak olursak diyoruz eski antlaşma, yani sanki tek bir antlaşma var gibi ama aslında böyle değil. Eski antlaşmada birçok antlaşmalar var. Ve bakacak olursak ilk antlaşma hangi antlaşmaydı? Tanrı'nın Adem ve Havva ile yapmış olduğu antlaşmaydı. Cennet bahçesinde, Adem bahçesinde yaptığı antlaşma. Ve Tanrı onlara ne dedi? İşte her şey bunlar, bunlar size ait. Burada çalışın, he, e, gönenin bu bahçeyi e, ama dedi bir şart var. İşte antlaşma o. Bu ağaçtan, bu ağacın meyvesinden yemeyeceksin. Ha, biliyoruz devamını. Maalesef Adem ve Havva o antlaşmaya sadık kalmadı ve cennetten, o Aden bahçesinden kovuldular. Ve ondan sonra başka bir antlaşma görüyoruz. Bu antlaşma hangisiydi?
Tanrı'nın Nuh'la yaptığı antlaşma. Tufan, büyük tufan oldu. kırk gün kırk gece ve daha sonra görüyoruz o kırk günün son, daha da ne kadar tam kırk gün diyorum, bir seneyi buldu o tufan, o tufan olayı. Tufan kırk gün sürdü. Oradan çıkmaları, gemiden çıkmaları oldukça uzun bir zaman aldı. Ne zaman ki gemiden çıktılar, okuyoruz. E, e, Nuh bir mezbah hazırladı, bir sunu ve e, orada Tanrı ona konuştu, onunla bir antlaşma yaptı. Artık yeryüzünü suyla vurmayacağım. Ve daha sonra görüyoruz gök kuşağı o antlaşmanın bir sembolü olarak e, verildi. Başka daha sonra görüyoruz antlaşmalar. İbrahim'le yapılan antlaşma, değil mi? E, ne zaman ki İbrahim iman etti e, Tanrı'ya, e, güvendi ve Tanrı onu çağırdı putperest bir ortamdan ve ona vaatlarda bulundu ve onunla bir antlaşma yaptı. İşte senin zürriyetin, işte senin çolukların, çocukların, büyük bir halk olacaksınız, bir toprağa sahip olacaksınız ve birçok bereketler e, vaat etti. Ve görüyoruz daha sonra e, Musa geliyor. E, Musa ile Tanrı antlaşma yaptı Sina Dağı'nda, on emri verdi ve daha sonra Davut'la, daha sonra Süleyman'la ve görüyoruz gerçekten eski antlaşmada böyle birçok birçok antlaşmalar vardı. Ve Tanrı aslında bu antlaşmalar bir düzenlemeydi. O zaman da insanlarla olan ilişkisi, paylaşımı. İnsanlar hangi temeller üzerinde, hangi kurallar üzerinde Tanrı'ya yaklaşabilir? Tanrı ne istiyor insanlardan? Ha? O kurallarla, o kuralları Tanrı açıklayarak e, e, o antlaşmaları insanlıkla yaptı. Ve ilginç bir şekilde her antlaşmada eğer dikkat ederseniz bir kurban olayı olmuştur. Ve eğer İbraniler kitabını okursanız orada göreceksiniz, e, diyor hemen hemen her şey kanla temizlenir. Ve antlaşmalar o kadar ciddi, o kadar önemli ki kanla yapılıyor. He, e, ve e, yeni antlaşmada aynısı gibi biliyoruz Mesih'in kanıyla yapıldı. E, bilelim ki eski antlaşmada, eski antlaşmalar orada Yeni antlaşma peygamberlikle duyurulmuştu. Yani eski antlaşmalar içinde e, Tanrı e, İsrail halkına özellikle duyurdu ki bir gün yeni bir antlaşma olacak. Ve bu İbranilerde okuduğumuz gibi, aslında bu İbranilerde okuduğumuz bölüm Yeremya'dan bir alıntıdır. Eski antlaşmadan bir alıntıdır. Ve yepyeni bir antlaşma diyor. Eskisi gibi olmayacak. Eskisi, eski kurallar üzerine kurulu olmayacak. Bu tümüyle farklı, yepyeni bir antlaşma olacak. Ve bu yeni antlaşma biliyoruz kimle gerçekleşti? İsa Mesih'in kendisiyle gerçekleşti. Ve İncil'in yeni antlaşma diyoruz ya, he, e, tüm amacı bize bu antlaşmayı bize tanıtmak. Bu antlaşmayı yapan, gerçekleştiren kim? İsa Mesih. İsa Mesih'in hayatı. Bu, bu antlaşma nasıl yapıldı? İsa Mesih'in ölümü, dirilişi, kanıyla bu antlaşma mühürlendi. Ee, ve bu gerçekten çok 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 önemli. Ve Tanrı bu yeni antlaşmada yepyeni bir düzen, yepyeni bir biçimle insanların kendisine yaklaşması için kurallar belirledi. Eskisinden tümüyle farklı. Biliyorsunuz çok basit olarak eski antlaşmada kurallar, Musa'nın on emri ve diğer yasalar vardı. Ee, kuralcılık, böyle yapacaksın, şöyle yapacaksın. İşler üzerine, kurbanlar üzerine kurulu bir antlaşmalardı. Önce eski ama bu yeni antlaşma, buna ne diyoruz? İnayet, lütuf. Ve bu yeni antlaşmanın bir de temel şeyi Tanrı'ya yaklaşmak için, Tanrı'yla paydaşlıkta bulunmak için ne? İman. İman, temeli iman ve inayet. İman ve in, iman ve inayet bu yeni antlaşmanın temeli. Ve Tanrı bu yeni antlaşmada bizim babamız durumuna geliyor. Ne kadar harika bir şey. Yepyeni bir ilişki Tanrı'yla. Yepyeni bir ilişki. Ona babamız diyebiliyoruz. Onunla olan ilişkimiz baba oğul, biz onun çocukları durumunda. Ve bu gerçekten önemli bir şey. Bu içinde bulunduğumuz bu yeni antlaşma çok çok önemli. Doğrudur ki İsa Mesih bu antlaşmayı İlk aşamada öğrencilerle yaptı. on iki öğrencilerle, Yahudilerle. Bu antlaşma Yahudiler için öngörülmüş bir antlaşma ilk. Çünkü okuduk değil mi? Yahuda ve e, İsrail halkıyla yeni bir antlaşma yapacağım günler geliyor. Ama e, bu yeni antlaşmanın bir içeriği, çok önemli bir içeriği, bu antlaşma genişliyor. Sadece İsrail halkıyla kalmıyor, ulusları da içeriyor. İşte bu da eski antlaşmaya kıyasla yeni antlaşmanın ne kadar önemli, geniş olduğunu. Bu yeni antlaşmada biz içinde yoktuk. Sadece İsrail halkı vardı ama öyle bir Tanrı bir düzenlemede bulundu ki bu yeni antlaşma İsrail daha da genişledi o halktan, ulusları da içine aldı. Nasıl ki Elçilerin İşleri kitabında okuyoruz. İsrail halkı Tanrı'ya itaatsiz olduğundan dolayı bu yeni antlaşmanın tüm bereketlerini maalesef gönenemedi, gönenemiyor. Ancak bireysel olarak iman edenler, Mesih'in kilisesine katılanlar, şimdi bu antlaşma gerçekten özellikle Mesih'in kilisesi ondan yararlanıyor. Ee, bütün uluslardan olanlar, Yahudiler de içinde olarak, bireysel olarak ama halk olarak Yahudiler bu antlaşmanın, bu antlaşma hala onlar için böyle yürürlüğe girmiş değil. Ne zaman ki Mesih gelecek, ne zaman ki kilise göğe alınacak, e, işte o zaman bu e, İsrail halkı için halk olarak öngörülen o antlaşma onlar için de bir gün gerçekleşecek. Ama biz kilise olarak bu antlaşmayı şimdiden göneniyoruz. Ve bugün e, gerçekten e, bu Rabbin sofrası dediğim gibi bize bunu hatırlatıyor. Bu kanımla kesilen, kanımla yapılan yeni antlaşmadır. Yeni antlaşma. Tanrı'nın o yaptığı büyük antlaşmanın biz içindeyiz. Biz nasıl o yeni antlaşmaya girebiliyoruz? He? İsa Mesih'e iman ederek, İsa Mesih'in Tanrı'nın lütfuyla, İsa Mesih'in haçtaki ölümü ve dirilişi o antlaşmanın temelini oluşturuyor ve biz onunla, ancak o kanla Tanrı'ya yaklaşabiliyoruz. Kabul edilebiliyoruz. Ve bu yeni iletişim Tanrı'yla, bu yeni yaşam dediğim gibi iki sözle özetleyebiliriz. Lütuf, lütuf, inayet ve iman. İman.
E, işlerle e, hayır iş değil ama imanla, Tanrı'nın lütfuyla. Tabi bu demek değil ki işler yapmayacağız. E, Tanrı ile olan ilişkimizi, yaşantımızı her gün her gün yenilemeliyiz. Ne zaman ki biz bu sofraya yaklaşıyoruz, aynı zamanda bunu da göz önüne getirmeliyiz. Bu yeni antlaşmayı ve aynı zamanda Tanrı ile olan ilişkimizi, bağımızı. Ben ne durumdayım? Ben diyorum bu antlaşma içindeyim, bu sofraya yaklaşarak, ama öyle bir yaşam sürüyorum ki Tanrı'nın yaptığı antlaşmayla hiç alakası yok. Sadık kalmıyorum o antlaşmalara. Kutsal kitapta belirtilen gerçeklere sadık kalmıyorum. Ve bu böyle yaptığımız müddetçe bu antlaşmanın bereketlerinden yararlanamayacağız. Ee, ve bugün gerçekten hatırlayalım, Tanrı'nın Mesih aracılığıyla yaptığı bu antlaşmayı, eğer ben Mesih'i kabul ettiysem, tövbe ettiysem, bilelim, bileyim, bilmeliyim ki o antlaşma içindeyim. O antlaşma benim için de geçerli. O antlaşmanın bereketleri benim için de geçerli. Ama o eğer sadık kalmazsam o antlaşmanın yargıları da benim için bir e, benim için geçerlidir. Bugün bir fırsat olsun bizler için bu antlaşmayı hatırlamak için, Mesih'in sevgisini, merhametini haçta gerçekleştirdiği kurtarma işini hatırlamak için, kendimizi analiz etmek için, ruhsal hayatımızı analiz etmek için, eğer varsa hayatımızda e, bu böyle raydan çıktığımız, o antlaşmayı çiğnediğimiz durumlar, aynı zamanda bugün bir fırsat olsun. E, Rabbin önünde durup af dilemek için, tövbe etmek için, yenilenmek için. İsterseniz şimdi ayağa kalkalım. Birkaç dakika bu doğrultuda düşünelim. Ee, ve daha sonra e, bu sofraya yaklaşalım.